Fehmi Koru, Deva Partisi iktidara gelme başarısı gösterebilir ama bunun bir şartı var. Türkiye'de ilk genel seçimde iktidara gelmesi veya hiç değilse iktidarın önemli bir ortağı olması beklenen bir partinin ilk kongresi, kurucusu ve genel başkanının konuşması sırasında buğulanan gözleriyle hatırlanacak. Demokrasi ve Atılım Partisi'nin yani DEVA ilk büyük kongresi kuruluşu üzerinden fazla bir zaman geçmeden muazzam bir kalabalığın katılımıyla yapıldı. Bu kongreyle DEVA yapılacak seçimlere katılma hakkını 6 ay sonra kazanacak. Ali Babacan DEVA'nın kurucu genel başkanıydı. Dün büyük kongre delegelerinin oyunu alarak seçilmiş genel başkanı oldu. Sorum şu, kongre konuşması sırasında Ali Babacan'ın gözleri neden buğulanmış olabilir? Bu sorunun herkesin kabul edeceği cevabı henüz 28 Şubat şartları devam ederken kurulmuş, kendisinin de bir parçası olduğu AK Parti'nin ilk dönemiyle şimdiki durumunu mukayese ettiği sırada kendi kız kardeşinin vaktiyle uğradığı haksızlıkları aktarırken olur. Ali Babacan'ın ODTÜ'de okuyan kardeşine başörtüsü sebebiyle tam 3 kez okuldan uzaklaştırma cezası verilmiş ve bunu yapanlar kayıtlara farklı gerekçeler yazmışlar. O günlerin yüzlerce, binlerce mağduru konuşmanın o mağduriyetin anlatıldığı bölümünü dinlerken kendilerini tutamayıp ağlamış bile olabilir. Gözler hemen arkasından söz edeceği büyük mağduriyetler için buğulanmış olmasın. DEVA lideri konuşmasında kurulduğu dönemde mağduriyetlere sahip çıkarak iktidara ulaşmış AK Parti'nin son yıllarda kendisinin mağduriyetlere yol açtığını örnekleriyle paylaştı. Babacan'ın gözünün aileden birine dönük 28 Şubat mağduriyetine değil, durumlarına sahip çıktığı şu yakınlarda uğratılan mağduriyetler yüzünden buğulandığını düşünüyorum. Erken bir göz buğulanması yaşamış gibi geldi bana. AK Parti'nin bugünlere gelişinde Ali Babacan'ın da hiç de küçümsenmeyecek bir payı var çünkü. Ali Babacan AK Parti'nin övünç kaynaklarındandı. Kurulduğu ve ilk kez iktidara geldiği günlerde AK Parti içerisinde yer alan kadronun en göz kamaştırıcı isimlerinden biriydi Ali Babacan. Ülkemizin bir gencine verebileceği en iyi eğitimi her aşamasında en parlak derecelerle mezun olarak almış, yüksek lisansı için kabul edildiği ekonomi alanının en iyilerinden ABD'deki üniversitede de aynı başarısını tekrarlamıştı. Gençti, güven veriyordu. Siyasete davet aldığında tereddüdünü üzerinden atmasında o sırada ülkede yaşatılan mağduriyetlere duyduğu derin tepkinin rolü büyüktü. Partisinin kendisine tevdi ettiği ekonomiden sorumlu bakanlık, Dışişleri Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı görevlerini de kamuoyu önünde büyük başarıyla yerine getirdiğinin hepimiz tanığıyız. Bir görüşmemizde görevlerimin hepsinde kendi bilgilerimi vicdanımın terazisinde tartarak konulara yaklaştım. Kendimi etraftan gelebilecek müdahalelere de kapalı tuttum demişti. AK Parti farklı bir yola gireceğini Ali Babacan ve yine o dönemin topluma güven veren başka isimlerini vitrinden uzaklaştırarak belli etti.
Kendi içerisinden çıkardığı ilk cumhurbaşkanıyla bile arasına sonrasında mesafe koydu AK Parti. Esas soruları şimdiye sakladım. Neden temel ilkelerden sapmanın olacağını ilk fark ettiklerinde hadi o zaman olmadı. İktidar yanlış tercihler yapmaya başladığında itirazlarını yüksek sesle ifade etmedi Ali Babacan ve diğerleri. Şimdilerde dile getirdikleri eleştirileri neden o zaman kendilerinden duymadık? Önemli bir soru bu ve eminim pek çok kişi DEVA ile ilgili gösterse bile bu soruyu zihninde taşıyor. Pek çok kişi de bu soru yüzünden DEVA'dan uzak duruyor. Bu kritik sorunun cevabı Babacan'ın gözlerinin buğulanmasına yol açan duygularda gizli. Kendi kısa cevabım şu. AK Parti'nin içinde yer alan belli bir dönem sorumluluklarını paylaşan insanların hiçbiri, kesinlikle hiçbiri savrulmanın şimdi rahatlıkla gözlenen noktalara kadar varabileceğini göremedi. Görmeye başladığında ise maalesef gördüklerine inanamadı. Her şey çırılçıplak ortada olana kadar. Dışarıdan bakanlar AK Parti'yi başından benimsememiş, ilk günden ona fırsat tanımak istememiş, iktidara geldiğinde önünün kesilmesini dilemiş kişiler, içeride bulunan ya da hiç değilse yakın duranların yaşanan köklü değişimlerden, sarsıntılardan nasıl etkilendiklerini anlayamıyorlar. Anlayamadıkları için AK Parti'den ayrılmışların da içinde yer aldığı yeni partilere kuşkuyla yaklaşmaları doğal. Sağda solda çıkan kuşkucu değerlendirmeleri Ali Babacan da tabii Ahmet Davutoğlu da benim gibi okuyorlardır sanırım. Umarım onlar ve onlarla birlikte yola çıkanlar kuşkucuların düştüğü türden bir algılama yanlışının içinde değillerdir. Herkes kendilerinden eleştiriden öte bir şeyler bekliyor. AK Parti'ye dönük eleştiriler yerinde, tamam ama biraz da tepki vermekte neden geç kaldıklarına dair bir değerlendirme, hatta bir tür öz eleştiri. Beklenen bu. Gözlerin buğulanmasının ötesinde belki iki damla gözyaşı eşliğinde bir göğüs boşalması. Yeni partiler şanslılar aslında, kullanabilirlerse tabii. Bugün Türkiye, AK Parti'nin yola çıktığı günlerden daha ciddi sorunlarla karşı karşıya. İktidar, kendi yanlış politikalarının ürünü olan sorunların altından kalkabileceği görüntüsünü vermiyor. Millet önemli bir bölümüyle iktidara hala prim veriyorsa bunun sebepleri iyi değerlendirilmeli ve engeller ortadan kaldırılmalı. En önemli engel de güvenin ikame edilebilmesidir. Ülkeyi yönetebilecek bir liderin ve bir kadronun var olduğu güvencesi. AK Parti kurulduğu dönemde şimdi hiçbirini içinde tutmadığı güvenilir bir kadroyla yola çıkmıştı. Ali Babacan da o kadronun en önemli isimlerinden biriydi. Neden şimdi iktidar partisinin içinde değil, ayrışma ne zaman başladı? Neden politikalarına karşı çıkıyor? Neden eleştiriyor? Kendisine ilgi göstermek için hazır bekleyen kitleler Ali Babacan'dan bu soruların da cevabını bekliyor. Deva Partisi'nin başarılı olmasını arzulayanlar da. İktidara gelebilmesinin ilk şartı da budur.